Amerika Birleşik Devletleri'nden, Washington D C'den herkese selamlar. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Türkiye-Amerika ilişkilerinde önemli bir haftaydı. Hakan Fidan Washington'daydı, İbrahim Kalın Washington'daydı. Görüşmeler yaptılar. Neler oldu, neler bitti, perde arkasında neler var anlatacağım. Ama aynı zamanda düne yönelik çok önemli bir gelişme daha yaşandı Türk-Amerikan ilişkilerinde. İlk defa burada duyacağınız, ilk defa belgelerini burada göreceğiniz çok önemli bir gelişme var. Amerika Birleşik Devletleri resmi yazıyla Türkiye'ye, Adalet Bakanlığı'na bir cevap gönderdi. Bu cevapta neler dediler ve bu Türk-Amerikan ilişkilerinde özellikle de Erdoğan rejiminin iddia ettiği cemaate yönelik suçlamalarına ilişkin ne anlama geliyor? Bundan sonrası için bize neler söylüyor onu belgeleriyle, evraklarıyla göstereceğim. Hani mealen söylüyorum, Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye, tırnak içi söylüyorum, ne FETÖ'sü ulan demiş. Yani açıkça tabii diplomatik bir metinde böyle şeyler söylenmiyor ama Amerika'nın Türkiye'ye gönderdiği cevap belgeleriyle birlikte şimdi size göstereceğim. Bize bunlarla gelmeyin diyorlar. Geleceğiz buna ama önce birkaç tane başlık var, onları ifade edeyim. Dediğim gibi lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Belgeleriyle size göstereceğim ama buraya gelmeden önce yaşanan aşamaları size bir anlatmamda, hatırlatmamda fayda var. Çünkü Amerika bu fikre bugün gelmiş değil. Bu fikrin öncesi var. Onları da size anlatacağım. Mahkeme evraklarından isim isim tarihler vererek de size göstereceğim. Şimdi oraya geçerken dünden bu yana çok yoğun bir şekilde Türkiye'de konuşulan bir konu var. Açıkçası ne tweet attım, ne video yaptım, ne de üzerine çok bir şey yazıp çizdim. Bana göre çok da üzerinde kafa yoracak bir durum yok. Klasik bir Erdoğan, klasik bir Erdoğan istismarıyla karşı karşıyayız. Erdoğan biliyorsunuz TÜGVA'daki Reza Zarrab'ın haram paralarıyla kurulmuş, büyütülmüş, e, kamudaki rüşvetlerle ihya edilmiş, bana göre haram bir kurum. Yani bu kadar e, sıkıntılı, çok basit bir şeydir. Yani rüşvet parasıyla hayır yapamazsınız, cami falan yapamazsınız. Rüşvetlerle, insanlardan zorla aldığınız paralarla gençliğe hizmet edemezsiniz. TÜGVA böyle bir yer. Ama konumuz o değil. Şimdi TÜGVA'da Erdoğan gençleri karşısına dizmiş. Hani şu fotoğrafı, görüntüyü bakan net bir şekilde Erdoğan ve A K P'nin bir kült olduğuna karar verir. Çünkü hani kültlerde böyle bir şey vardır. Lider ve onun karşısında diz çökmüş insanlar bütünü tam olarak böyle Erdoğan'ın tarzına da uyuyor. Yani karşıda tam mutlak itaat eden, herhangi bir şekilde fikir beyan etmeyen tek tip insanlardan oluşan bir kütle, tam olarak aslında kült kavramına uyan bir görüntüydü o. Erdoğan konuşuyor. Ne diyor? İşte diyor ki bu benim son seçimim. Yasalar izin vermiyor. Ya bu hani bunun üzerinde çok yorum geldi, D M atanlar oldu, ne diyorsun diye. Ya arkadaşlar bunun üzerine çok bir şey söylemeye gerek yok. Ben yıllardır Erdoğan'ı izliyorum belediye başkanlığı döneminden bu yana. Erdoğan bunu ilk defa söylemiyor. iki bin dokuzda söyledi, iki bin on ikide söyledi, iki bin yirmi üçte söyledi. Şimdi yine söylüyor.
Ya bu klasik bir Erdoğan yalanı, başka bir şey değil. Erdoğan sıkıştığı anda böyle der. İşte daha önce yetmiş yaş yetmiş iş bitmiş falan derdi. Erdoğan Erbakan'a gönderme yapardı. Ankara'ya ilk geldiği yıllarda efendim işte iki dönemle sınırlıyoruz. Dünya yıkılsa iki dönem bozmayacağız diyordu. Hepsini geçti. Yani Erdoğan peki neden böyle bir görüntüye girdi? Yani ben aslında ağlamasını da bekliyordum ama henüz ağlamadı. Ee, neden? Çünkü zorda. Yani seçim her türlü müdahalelerine rağmen istediği gibi gitmiyor. Mitingler boş, meydanlarda bir heyecan yok, tabanda ciddi bir sıkıntı var. Ve Erdoğan İstanbul'da çok zorlanıyor. Murat Kurum çok zayıf çıktı. Hani Murat Kurum'un zayıf olması zaten sürpriz değil ama yani İmamoğlu arkasındaki çözülmenin daha güçlü olmasını bekliyordu Erdoğan. DEM Parti ve İYİ Parti hamleleriyle sonuca gittiğini düşünüyordu ama işleri zor. Erdoğan sıkıştıkça bunu bir adım sonraya geçirip işte kendisiyle ilgili hatta Diyanet İşleri Başkanı da yanına alıp bir fetva bile verdirebilir. E, mümkün. Yani bu Erdoğan'ın zorda olduğunu gösteriyor. Duygu sömürüsü yaparak hani tamam çaldık çırptık bize de kızgınsınız ama hani bu benim son seçimim, bir vefa gösterin. Bir e, vefa vurgusuyla işte bir hani ben bunca yıldır size hizmet ediyorum biraz burada da bana destek verin son bir kez falan deyip milleti bir defa daha Bülent Arınç'ın tabiriyle ütmeye çalışıyor. Yoksa Erdoğan'ın nihai hedefinin ölünceye kadar o koltukta kalmak olduğunu hepimiz biliyoruz. Buradan sonra da kendi yerine de oğlu Bilal'e bırakmak istediğini biliyoruz. Bu inkar edilemeyen, saklanmayan bir realite. Yoksa Erdoğan'ın yasalara uyduğu, anayasaya taktığı falan yok. Erdoğan anayasayı takmıyor, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni takmıyor. Açıkça söylüyor zaten, tanımıyorum ben diyor. Şimdi ayrıca Erdoğan şöyle bir kurnazlık yapıyor bu açıklamasıyla. Bir, yasalara izin vermiyor diyerek aslında şu anki illegal Cumhurbaşkanlığını meşrulaştırıyor. Şu anki Cumhurbaşkanlığı da illegal. Yasa açık. İki dönemden fazla aday olamaz. Ama oldu. İllegal olmasına rağmen oldu ve C H P'nin büyük bir başarısı bu. C H P'nin büyük bir lütfu Erdoğan'a. Ve bunu yaptılar. Şimdi aynı şey, yöntemle şunu yapmaya çalışıyor. Bir, tabanı motive edip arkasına toplamaya. İki, illegal Cumhurbaşkanlığını meşrulaştırmaya çalışıyor. Bu da çok kurnazca bir hareket. Yani açıkçası üzerine çok fazla yorum yapmaya gerek yok dedim ama yine birkaç dakika oldu. Hemen yani o yüzden Erdoğan bu yapar, seçime doğru ağlayacak, Kur'an okuyacak, başka şeyler yapacak. Çünkü Erdoğan'ın klasik hamlesidir. Erdoğan'ın hayatı sandık endekslidir. Sandığa göre hareket eder ve bir ilkesi yoktur. Hemen ikinci konuya geçelim. Fidan Amerika'daydı. İbrahim Kalın Amerika'daydı, MİT Müsteşarı, MİT Başkanı. Görüşmeler yaptılar. Antony Blinken'la görüştü. SETA'da konuştu. Atlantic Council'da konuştu. Erdoğan ve ekibi Amerika'ya geldiğinde Türk'ün Türkiye propagandası yaparlar. Genellikle Türk kendi kurumlarında konuşur. İşte SETA'da konuşur. Bahçeşehir Üniversitesi'nin bir kampüsü var, orada konuşur. Kampüs, bir binası var daha doğrusu, kampüs değil de. Orada konuşur. Yine kendi kurdurduğu sözde N G O olan ama aslında Erdoğan'ın saraydan desteklediği Türken, Türgev gibi yerlerde bir konuşur. Yani Türk'ün Türkiye propagandası olur. Hakan Fidan onu bir tık yukarı taşıdı. Atlantic Council'de konuştu. Gerçi kimseye açık değildi.
Ya ben özellikle D C'deki bütün think tankleri takip ederim. Hani bu tip ortamlara gidip hem yerinde dinlemek hem de soru sormak için, ama işte biz gelmeyelim diye her yeri kapatıyorlar. E, Atlantic Council'deki programı da e, kapatmışlar. Kendi davetlere davet, e, sadece davetleri aldılar. D C'deki SETA zaten SETA iktidarın propaganda müssü oradan. Hani Türk'ün Türkiye propagandası. Hani Fidan onu bir tık yukarı çıktı ama çok bir şey değişmedi. Eskiden Erdoğan'ın güçlü olduğu dönemlerde önemli think tanklerde toplantılar olur, televizyon röportajları olur. Üst düzey ilgi görürdü. Hani şu anda öyle bir tablo yok tabii ki. Blinken görüşmesi önemli. Neden? Çünkü Amerika-Türkiye ilişkilerinde yeni bir sayfa açma çabası var. Görüşmeden sonra Amerika tarafı uzun bir açıklama yaptı. Bütün başlıklarda. Ve bu açıklama niye bu kadar uzun? Çünkü Amerika şunu biliyor. Yıllardır Türkiye ile yaşadıkları sorun şu. Amerika tarafı kısa bir açıklama yapıyor ki genelde teamül böyle. Türkiye tarafı bambaşka şeyler söylüyor. İki konuşmayı açın, yan yana koyun. Diyeceksiniz ya bu insanlar aynı şeyi mi konuştu acaba? Çünkü klasik bir durum oldu. Hele Çavuşoğlu döneminde inanılmaz örnekler oldu. Amerikalılar yalanlama yapmak zorunda kaldı. Ya öyle bir konuşma olmadı diye. Ki bu olmasın diye Amerika kapsamlı bir şekilde bunları koyuyor. İlk başta ilk cümleden, ki bu videoda birazdan göstereceğim belgenin de önemi olduğu için aktarıyorum. Amerika dedi ki Blinken terör örgütü mevzularıyla ilgili Türkiye ile aynı sayfada aynı düşüncede değiliz dedi. Net bir şekilde. Çünkü Hakan Fidan daha Türkiye'deyken ve buraya geldikten sonra iktidar propagandası ne diyordu? İşte cemaati öne atıyordu, işte Hoca Efendi Fethullah Gülen'i atıyordu vesaire. Amerika dedi ki ya bizim böyle bir gündemimiz yok. P K K, D H K P C ve D H. IŞİD. Bizim için üçü var, diğerleri yok dedi. Diğer yok derken zaten hani bu konu bize getirmeyin diyorlar zaten Amerikalılar. Bunu da neden böyle dediklerini size somut somut şimdi anlatacağım. Bakalım, hani aynı sayfada değiller Türkiye ile. Dolayısıyla bu konu e, Türkiye tarafından ifade edilmiş olsa bile Amerika tarafından dikkate alınmadığını söyleyebilirim. Başlıklar neler? Doğu Akdeniz, savunma, ticaret, Kafkaslar, Gazze, Ukrayna, Karadeniz. Hani neden bu kadar açıklama yaptıklarını söylüyorum. Yani çok net bir şekilde Türkiye'ye siz farklı açıklamalar yaparak istismar ediyorsunuz mesajı vermiş oldular. Bunu da bir yere koyalım. Şimdi gelelim asıl temel konumuza. Amerika Birleşik Devletleri cemaatle ilgili sözde FETÖ suçlaması ile ilgili çok önemli bir evrağı geçen hafta Amerikan Adalet Bakanlığı'ndan Türkiye'ye Adalet Bakanlığı'na gönderdi. Somut bir örnek üzerinden ve ben gönderilen evrağı da şimdi size ekranlara getiriyorum. Ve burada ne dediler? Türkiye'deki olaylara nasıl yaklaşıyorlar? Somut bir olaydan hareketle söylüyorum. Onun somut ifadesini göreceğiz. Ama tekrar yine biraz geriye götüreceğim sizi. Çünkü bu karar bir anda ortaya çıkmış spontane bir karar değil. Bunun çok uzun bir background'u var. Yani Amerika, hani Erdoğan'ın Türkiye'de iki dudağı arasında her şey Amerika'da öyle değil. Kurumlar işliyor. Kurumların bir hafızası var. Kurumların bir değerlendirmesi var. Şimdi burada nedir? Bakalım. Şimdi Amerika uzun zamandır şunu söylüyor. Yani bizim için Gülen Hareketi bir terör örgütü değildir.
Ve biz bu hareketin faaliyetleriyle ilgili yakın takipteyiz. Ki normal, yani bu Amerika için son derece rutin bir konu. on beş Temmuz'la ilgili bugüne kadar Erdoğan'dan çok farklı yerde durdular. Bunu da çok net bir şekilde ifade ediyorlar. Mesela şöyle ifade edeyim. Mike Pompeo, eski Dışişleri Bakanı ve eski C I A Başkanı. Gelecekte muhtemelen Cumhuriyetler içerisinde başkan adayı olabilecek isimlerden bir tanesi. Yani Amerika'daki önemli siyasi aktörlerden bir tanesi. Görevi devrettikten sonra bir kitap çıkarttı. Mike Pompeo'nun kitabı. Ekranda getiriyorum kitabını. O kitabın içerisinde Türkiye ile ilgili bölümde bir ifade var. O ifade nedir? O ifade on beş Temmuz'dan bahsederken tam anlamıyla double emphasize dediğimiz ikili vurgu yapıyor. Daha doğrusu ekstra vurgu yapıyor. Nedir? Bir, diyor ki sözde ifadesini kullanıyor. Yani iddia edilen sözde ve darbe. İddia edilen sözde darbeyi, darbeyi de tırnak içi ekrana getiriyorum şimdi o bölümünü. Yani dar, tırnak içerisinde darbeyi almak, ben buna inanmıyorum. Siz öyle diyorsunuz ama ben buna inanmıyorum anlamı gelir. Önüne de iddia edilen darbe ifadesini kullandığınızda ve tırnak içine koyduğunuzda ekstra vurgu yapıyor. Yani diyor ki C I A'nin başkanı, o dönemin C I A başkanı ya bu darbede bir bit yeniği var diyor. Ama bunu çok fazla ifade etmiyorlar. Mesela ben bunca zamandır Washington'dayım. Hem sivil hem askeri çeşitli platformlarda konuştuğum insanlardan hep şunu dinledim. Yani evet, Türkiye'nin teorisini satın almıyoruz ama biz çıkıp da Türkiye'deki darbe uydurmaydı da demeyiz diyorlar. Yani bu da bir uluslararası ilişkiler. Yarın bir gün şartlar değişir söylerler, ayrı bir konu. Şimdi gelelim işin diğer boyutu. on beş Temmuz'dan sonra hükümet, bakın on beş Temmuz Cuma'ydı. Cumartesi, pazar, pazartesi günü Amerika'ya dosya gönderiyor. Ne tesadüf değil mi? Yani hazırlamışlar dosyayı, on beş Temmuz'u bekliyorlar Amerika'ya göndermek için. Gönderiyorlar. Gönderdiklerinde de neler oluyor? Biz bunların hepsini nerede gördük biliyor musunuz? iki bin on dokuzda, ben bunu daha önceki videolarda, yayınlarda size anlattım. iki bin on dokuzda Virginia'da Alexandria, ki burası Washington D C'nin hemen yanı. Yani Washington D C'nin e, suburb'u dediğimiz, işte yani nasıl söyleyeyim, İstanbul'u düşünün, Taksim Beylikdüzü gibi düşünün, öyle bir yer. Burada Alexandria, Virginia e, eyaletinin Alexandria şehrindeki mahkemede bir mah- e, duruşma vardı. Sanık Bijan Kian'dı. Bu neden önemli? Çünkü Bijan Kian, Ekim Alptekin ve Mike Flynn, Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı. Ekimalptekin Erdoğan'ın Amerika'daki lobicisi ve Türk-Amerikan İş Konseyi başkanlığını yapmış. Son derece kirli bir isim. Amerika'dan kaçtı, bir daha da geri gelemedi. Erdoğan adına Amerika'da e, lobi yapıyordu. İşte Erdoğan adına Amerika'da önemli insanlara para dağıtıyordu. Bunları da yaparken işte bağış adı altında yapıyordu. Sonra gördü ki ben belgesini yayınladım size. E, aşağı linkini de koyacağım.
altı yüz bin dolar mesela Mike Flynn'e öderken Türkiye'de icralık olup hapise girmiş bir adam bu. Hani kendi parası değil, devletin parası. Orada da bir sürü üçkağıtlıklar yapmış. Onları da daha önce T R yedi yirmi dörtte size anlattım. Bu dava neydi? Bu dava şuydu. iki bin altının, şey on altının sonbaharında e, New York'ta ünlü bir club'da toplanıyorlar. Binali Yıldırım, Mevlüt Çavuşoğlu, Berat Albayrak, Nihat Zeybekçi bir toplantı yapıyorlar ve eski C I A Başkanı toplantıya katılıyor. Ee, eski C I A Başkanı'yla birlikte Fethullah Gülen'i kaçırma projesi yapıyorlar. Şimdi burada bir duralım. Yani şimdi bakın. Darbe olmuş iddiaya göre. Çok önemli bir şey. İnsanlar ölmüş ve siz diyorsunuz ki bu darbenin arkasında kesin bu. Şimdi elinizde hiçbir şey olmadığının delili nedir biliyor musunuz? Gülen'i kaçırmaya çalışmaktır. Çünkü elinizde bir şey varsa, maddi delilleriniz sağlamsa verirsiniz, hukuki süreçleri işletirsiniz, alırsınız. Biz yani bir e, başka bir ülkede yaşayan bir insanı, o da Green Card statüsüyle Amerika'da bulunuyorsa, e, bir insanı kaçırmaya çalışmak demek, bir, bizim elimizde herhangi bir suçlayacak veri yok demek, iki, biz bir haydut devletiz demektir. Hani sonra zaten deşifre oldu bu olay. İşte bu olay Bican Kian'ın yargılandığı bir davada gündeme geldi. Ve o davada ne oldu biliyor musunuz? Virginia Bölge Savcısı John Gibbs kürsüye çıktı. Amerika'da sistem şöyle, özetleyerek söyleyeyim. Savcı ile avukatlar aynı statüdür. Savcı Türkiye'deki gibi hakimin yanına oturmaz. Savcı iddia makamı, avukatla savunmayla aynı statüde. Öbür tarafta jüriler var. Kararı jüri veriyor. Hakim sadece süreyi, şey, mahkemeyi yönetiyor ve en son nihai kara, cezanın ne kadar olacağını söylüyor. Suçlu olup olmadığına on iki kişilik artı dörtte yedek var. on altı kişilik jüri karar veriyor. John Gibbs jüriye sunum yaptı. Çünkü jüri karar verecek ve orada uzun uzun e, süreci anlattı ve kürsüye şeyi davet etti. Amerikan Adalet Bakanlığı Dış İlişkiler Ofisi. Biraz sonra oradan bir evrak göstereceğim size. Jeffrey Olson isimli uzmanı çağırdı. Jeffrey Olson çıktı, dedi ki Türkiye on beş Temmuz'dan hemen sonra Fethullah Gülen'in tutuklanması için bize bir evrak gönderdi. Ama gönderdikleri evrak ne biliyor musunuz? Hiç darbe yok. on beş Temmuz hiç yok. Olson kürsüde anlattı. Mahkeme evrakları var. Bunları daha önce defaatle yayınlarda anlattım size. Ve diyor ki Dışişleri Bakanlığı üzerinden Türkiye'ye tekrar Eylül iki bin on altıda bir e, iade talebi gönderiyor Fethullah Gülen için. Ama gönderdikleri iade talebinin içerisinde on beş Temmuz yine yok. Sadece paralel devlet diyorlar. Ve ilginç olan şey şu. Hani hep diyor ya Türkiye seksen koli evrak verdik Amerika'ya. Amerika ciddiye almadı bizi, dikkate almadı. Niye Fethullah Gülen'i koruyor falan diye. Fethullah Gülen'i Amerika'nın şey Erdoğan'ın istemediğine kalıbım basarım. Bu kadar net. Amerika'da olmasını siyaseten istismar ettiği için böyle işler yapıyor. Ve <laughs> seksen koli evrak gönderdik diyor. Ee, savcı diyor ki çok sayfa vardı ama kanıt yoktu diyor. Yani çünkü bazı havuz haberlerini tercüme bile etmeden göndermişler.
Ve arkasından da diyor ki Olson, biz ya bu iş böyle olmaz dedik, Türkiye'ye heyet gönderdik. Yani bir iade dosyası nasıl hazırlanır? Türkiye adına utanç verici bir durum. Delil nasıl toplanır diye Ağustos iki bin on altıda Türkiye'ye heyet gönderdik. Onlar çalıştılar. Sonra tekrar bize iki bin on altıdan Eylül'den sonra yeniden dosya gönderdiler. Yine içinde delil yoktu diyor. Yani ortada bugüne kadar Türkiye Amerika'ya Fethullah Gülen ve darbe ilişkisine dair somut hiçbir şey sunamamış gazete haberleri dışında. Dolayısıyla Amerika tarafı diyor ki bugüne kadar hep su oldu. Washington'a gelenler ya da işte bunu bir şekilde ifade edenlere dedikleri şey şu Amerika'nın, elinizde somut veri varsa getirin, yoksa lütfen bu konuyu artık açmayın. Bakın Mike Pompeo'nun kitabı dışında John Bolton, Ulusal, Ulusal Güvenlik Danışmanıydı Trump'ın. Onun kitabında da buna dair çok net detaylar var. Trump hatta şunu yapıyor. Diyor ki ya elinizde bir belge varsa getirin yapalım. Hani Trump, Trump döneminde Fethullah Gülen'i korumak gibi bir niyet de yok. Ama elde hiçbir şey yoksa yapacak bir şey yok tabii ki. Evet, bunları hatırlattım. Yani Amerika tutarlı bir şekilde diyor ki bana maddi delil gönderin. Bir insana terör suçlaması yapıyorsanız onunla ilgili terörle alakalı somut şeyler gönderin diyor. Bugüne kadar da bunu ısrarla defaatle tekrar ettiler. Ama Türkiye tarafı sürekli Interpol üzerinden, işte Amerikan Adalet Bakanlığı üzerinden değişik insanlarla ilgili dosyalar gönderiyor. Mesela benimle ilgili de gönderdiler. Amerikan makamları işleme bile koymadı. Çünkü o kadar saçma bir dosyaydı ki. Ama konumuz o değil. Şimdi bakın. Bu dosya belgeye de koyuyorum. Amerikan Adalet Bakanlığı'nın resmi yazısı. Türkiye'ye Adalet Bakanlığı'na gönderdikleri bir yazı. Tarihi de Ekim yirmi yedi. Yani birkaç ay önce yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üçte Türkiye'ye gönderilen evrak. Ve burada diyor ki işte belgede işte sevgili hakim falan filan Türkiye'deki Adalet Bakanlığı yetkisini söylüyor. İşte Amerika'daki şu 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 isimli kişiyle ilgili ki kimlik bilgilerinin üzerini kapattım çünkü Türkiye'de akrabalara zarar görebilir diye. Kişiyle ilgili e, ona terör suçlaması yapmışsınız. Onunla ilgili dosya dava açıldığını ve davada yedi Mart iki bin yirmi dört, yani bugün sekiz Mart ben bu videoyu çektiğimde e, bir gün öncesindeki duruşmada kendisinin ifade vermesi için telekonferans aracılığıyla mahkemeye getirilmesini talep ediyor. Adli işbirliği kapsamında. Hani iade taleplerinden artık Türkiye vazgeçti çünkü Amerika bunu ciddiye bile almıyor, işleme koymuyor. Ama bu sefer de diyor ki ifade versin. Peki ifadede ne var? Suçlamalarda ne var? Bakın iki tane suçlaması var kişinin. Bir, Bank Asya'ya para yatırmak. İki, Kimse Yok Mu Derneği'ne para yatırmak, destek vermek. Amerikan makamları diyor ki yani bize sunduğunuz banka dekontları ve dernek üyeliği Bir terör örgütü üyeliği için bir şey ifade etmez. Bunlar hani mealen söylüyorum. Amerika diyor ki bizim First Amendment dediğimiz Amerikan Anayasası'nın birinci maddesi. Diyor ki bunların hepsi ifade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü kapsamındadır. Bunlar bırakın terör örgütü suçlamasını soruşturma konusu bile yapılmaz diyor Amerika. Uzun uzun gerekçelerini anlatıyor ve diyor ki eğer bize burada en son bölümde diyor ki eğer bize maddi delil sunarsanız terörle ilgili, yani bu kişinin şiddete yönelik bir adımı olduğu, bir faydası bir faydası olduğu, bir etkisi olduğuna dair bir şey sunarsanız süreci işletiriz. Ama şu haliyle bu konuda adım, herhangi bir yardımda bulunamayız, herhangi bir adım da atmayacağız. Çünkü söz konusu hadise bir ifade özgürlüğü kapsamında dernek üyeliği ve legal bankaya para yatırmak, buradan terör örgütü çıkaramazsınız diyor. Bu size neyi hatırlatıyor? Ahim Yalçınkaya kararını. Ahim Yalçınkaya kararındakinin aynısını Amerikan Adalet Bakanlığı yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üçte Türk Adalet Bakanlığı'na gönderiyor. Buradaki kişinin kararı, işte yazının altında Amerikan Adalet Bakanlığı'ndaki direktörün adı var. Uluslararası İlişkiler Ofisi, International Affairs Ofisi'nin verdiği resmi yazı var. Yani bu bütün davalarda aynı sürecin takip edileceği anlamına geliyor. Şimdi detaylara boğmadan özetleyeyim. Amerika diyor ki, hani Ahim Yalçınkaya kararındakinin aynısı. Bir insanın diyor bankaya para yatırması, legal para yatırması, bir legal derneğe, sendikaya üye olması, okula öğrenci göndermesi soruşturma konusu dahi yapılamaz diyor. Hani Ahim ne diyordu? Ortada suç yok ki diyordu. Ortada suç yok. Amerika'da aynen bunu söylüyor. Hani ve böylelikle hani ben hep espri olsun söylediğim bir mizahi bir şekilde söylediğim bir konu var ya, ne fetösü ulan diye bir ifade söylüyorum. Ulan dediğim için kusura bakmayın ama A K P'ler ancak bundan anlıyorlar. İşte mesela dün İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya tweet paylaşıyor. Ramazan öncesinde yardımlaşan insanlara operasyon yapmışlar. Çok büyük maharet gibi de sunuyor bunu. Bunların hiçbirisi suç değil. Bak hep söylüyorum. on beş Temmuz dahil olmak üzere Gülen cemaatine yönelik davaların, soruşturmaların tamamına yakını boş. Tamamına yakını. Belki bir elin parmağı dava konusu olabilecek konu çıkar. Onun dışındakilerin tamamı politik motivasyonla açılmış davalar. Mesela burada şunu söyleyeyim. Erol Mütercimler'in bir videosu düştü önüme. Erol Mütercimler bir tane dosyaya bakmış. Diyor ki orada işte ya burada suçlanan askerin masum olduğu çok açık diyor. Bu davanın bozulması ve yeniden görülmesi lazım diyor. Valla ben onun gibi yüzlerce dosya okudum. Hani hep videolarda söylüyorum, on beş Temmuz bir dava değil, işte bir darbe değil, bir istihbarat operasyonuydu. Kurgulayıcısı Fidan, Hulusi Akar ve Erdoğan üçlüsüydü diyorum. Neden? Ben bu sonuca yüzlerce dosyayı okuyarak, binlerce insanla görüşerek, hani binlerce olmasa bile yüzlerce insanla görüşerek e, yaptım. Yani bu sonuca vardım. Hani ben bu fikrimi kendi kendime oluşturmadım. Yıldızlara bakarak bu fikre ulaşmadım. Delillere bakarak ulaştım. Bir sürü konuyu takip ederek ulaştım. Size ben kestirmeden sonucu söylüyorum. Şimdi bir dosyaya bakan Erol Mütercimler böyle söylüyor. Peki diğer dosyalara baksa ne diyecek? Buyurun, keşke baksa. Keşke bütün Akıncı Genelkurmay yargılama şu bu dosyalara bir baksa neler olmuş orada. T S K envanterinde olmayan mermilerle öldürülen sivilleri, tuzağa düşürülen askerleri, mesela geçen gün Kanat Arkadaşım diye bir YouTube kanalı var. E, havacıların hazırladığı bir e, çalışma, İncirlik'teki üssün nasıl tuzağa çekildiği. Bunlara dair dosyalara bir baksanız diyeceksiniz ya bir dakika ya burada ne oluyor böyle? Hani bu bize anlatılan hikaye bu değil diyeceksiniz. Ama kimse dosyalara bakmıyor maalesef. Neyse, Amerika'ya geri dönelim. Şimdi olayın bir de enteresan bir noktası daha var. Ben biraz daha deştim bu olay nasıl olmuş diye. Şimdi söz konusu kişi otuz yıldan fazla devlete hizmet etmiş bir devlet memuru. Sivil bir devlet memuru, yani asker ya da e, polis değil. Ve bu devlet memuru K H K ile atıldıktan sonra Amerika'ya taşınmış. Türkiye'deki işlemleri için vekalet veriyor avukata. Tabii vekalet verdiği için de elçilikten işlem, konsolosluktan işlem alınıyor. Şimdi burada normal şartlarda ne olması beklenir? Konsolosluk işlemini yapar. Size bir tane barkod veriyorlar. Onu avukatınıza gönderiyorsunuz. O Türkiye'deki davalarınızı ya da işte neyse işlerinizi yapıyor. Peki Washington Büyükelçiliği ne yapmış? Vekaletinizi alıyor, M İ T'e gönderiyor. Normalde gitmesi gereken yer noter. M İ T'e gönderiyor. M İ T bunu çalışıyor. Adalet Bakanlığı'na gönderiyor. Adalet Bakanlığı mahkemeye gönderiyor. Diyorlar ki işte X şahsı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Onunla ilgili Amerika'dan iade ve ifade talep edin. Şimdi elçinin yaptığı da suç. Çünkü bu sizin kendi vatandaşınızı fişlemenizdir. Kendi vatandaşınızla ilgili illegal belge bilgi üretmektir. Terör örgütü üyeliği suçlamasında bulunuyorsunuz. Washington Büyükelçiliği'nin bu yaptığı da Amerikalıların dikkatinden kaçmıyor. Hani her anlamda suç işliyorlar. Her yerde suç işliyorlar. Amerikan Büyükelçiliği fişleme yapıyor. Sadece Amerikan Büyükelçiliği değil. Bakın iktidarın buradaki uzantısı olan sözde sivil toplum kuruluşu, düşünce kuruluşu, eğitim kurumu olan yerlerin hepsi fişleme yapıyor. Ve Amerikalılar bunu görüyorlar. Görmediklerini mi sanıyorsunuz? Bakmayın bugün siyasi konjonktür müsait değil. Bunlara dava açmıyorlar ama yarın bir gün hepsi bunların başlarına bela olacak. Ama konuya geri dönelim. Şimdi bakın vatandaş notere vermek için vekalet çıkartıyor. Elçilik hafiyelik yapıyor, fişlemeler yapıyor. Bunları alıyor, M İ T'e gönderiyor. <laughs> Elçiliğin vekaleti M İ T'e göndermek gibi bir sorumluluğu var mı? Yok. Olmaması da gerekir. O mahkemeye gönderiyor, oradan Amerika'ya evrak gönderiyorlar. Amerikalılar diyor ki gönderdiğiniz dosyayı detaylı bir şekilde inceledik diyor. Mesela bakın burada aynen şunu söylüyor. Ve assure diye başlayan bir paragraf var mesela. Burada gönderdiğiniz bilgileri, evrakları çok dikkatli bir şekilde inceledik. Ama diyor Şu haliyle diyor bir dava konusu olacak bir şey göremedik. Yani banka dekontu ya da dernek üyeliğinden terör örgütü çıkaramazsınız deyip yirmi yedi Ekim'de Türkiye'ye Adalet Bakanlığı'na bu yazıyı gönderiyorlar. Bu yazıyla birlikte bunun çok örneği başka davalarda da olacak demektir. Çünkü alttaki imza direktörün, bu işlere bakan yerin yazısı ve bu demektir ki Amerika'dan istediğiniz herkesle ilgili Amerika diyor ki ya bana böyle uyduruk şeylerle gelmeyin. Eğer bir terör örgütünden bahsediyorsanız silahı, şiddeti gösterin, bir emir komutayı gösterin. on beş Temmuz'la ilgili yıllardır Amerika tarafı belge bilgi istiyor ve Türkiye'den bir şey gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü ellerinde bir şey yok. Bir de şunu da söyleyeyim. Bakın az önce Mike Pompeo'nun kitabından anekdot aktardım size. Eski C I A başkanı. Siz sanıyor musunuz ki Amerika'daki cemaat kurumları Amerika'nın çok yakın takibinde değil? Sanıyor musunuz ki Pensilvanya'da Fethullah Gülen'in kaldığı kampı dinlemiyorlardır? Mümkün mü böyle bir şey? Peki böyle bir şey yaptıkları halde, bildikleri halde, izledikleri halde ellerinde kayıt kuyut bir şey varsa bugüne kadar ortaya çıkmaz mıydı? Ya da böyle bir şeyi bilip de farklı mı davranabilirler? Hayır, değil. Nedir? Çünkü yani hani bu kadar yüksek teknolojiye sahip. Düşünün, Amerika'nın Türkiye'de İncirlik'te, şey Kürecik'te dünyanın en gelişmiş dinleme aygıtları var. İran'ı takip için kurdukları sistem. Yani Amerika kendi toprakları içerisinde böyle bir yapıyı izleme bırakır mı? Sadece bu değil, tüm grupları izler. Tüm, çünkü zaten özellikle on bir Eylül sonrası bunları çok arttırdılar. Ve bugüne kadar Amerika net olarak şunu söylüyor. Diyor ki ya bizim açımızdan Fethullah Gülen, Gülen hareketi bir terör örgütü falan değildir. Nokta. Şimdi yani en başta söylediğim gibi, başta çektiğim gibi Amerikalılar ya ne FETÖ'sü ulan diyor. Yani adam gibi iddiada bulunuyorsanız bulunun ve bunları delillendirin, istemiyorsanız. Çünkü bakın bunu Amerikalılar siyaseten A K P'lere de söylediler. Dediler ki ya bizimle karşımıza geldiğinizde Gülen meselesini açıp durmayın. Ya adam gibi somut evrak getirin, delil getirin ya da bu konuyu açmayın. Çünkü bizim açımızdan bu konu yargının konusu diyorlar. Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Yalçınkaya kararının bir başka versiyonu. Bu politik bir karar, yani mahkeme kararı değil ama emin olun mahkemelerin de bu e, Adalet Bakanlığı kararını referans olarak aldığını söyleyebilirim. Sonuçta Adalet Bakanlığı süreci ilerletmiyor. Az önce söylediğim gibi e, Türkiye benim için de Amerika'dan iade talebi gönderdi. Amerikan Adalet Bakanlığı süreci işletmedi. Çünkü dosyada hiçbir delil yok. Sadece bir e, grup üyeliğinden bahsediliyor. Hani Gülen Hareketi üyesi diyor. O kadar. Başka da bir şey yok. E, dolayısıyla böyle bir dosyanın da ilerlemesini beklememek gerekiyor. Evet, burada virgülü koyalım. Türk-Amerikan ilişkilerinde işleyeceğimiz başka dosyalar da var. Ama bu konu çok önemli. Yani Amerika'nın durduğu yeri göstermesi açısından çok önemli. Ve Türkiye'nin bu insanlara yaptığı suçlamaların tamamen uydurma, içinin boş olduğunu göstermesi açısından önemli. Çünkü resmi bir tutum var ortada. Ve ayrıca elçiliklerin, konsoloslukların da kendi vatandaşlarını fişlediklerini de bu dosyalarla görmüş olduk. Bunların hepsi Suç kapsamında görülecek şeyler. Gün birinde mutlaka yargıya intikal eder bunlar da. Evet, burada virgülü koyalım. Ee, önemli dosyalarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Eğer YouTube yayınlarını önemsiyor, bilgileniyor ve beğeniyorsanız lütfen yorum yazın, like atın ve linki dostlarınızla paylaşın. Hep söylüyorum, YouTube'la Erdoğan rejimi arasındaki işbirliği sonucunda bizim, benim gibi sürgün gazetecilerin kanalları adeta abonelere bile gösterilmez hale getiriliyor. Bunu ancak sizin desteğinizle aşabiliriz. Bu açıdan desteğinizi esirgemeyin diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.